Samsun'da refüjdeki bariyere çarpıp takla atan araçta bulunan iki kişi yaralandı. Kaza Samsun'un Atakum ilçesi Taflan mevkisi Samsun-Sinop karayolu üzerinde saat dört buçuk sıralarında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Samsun'dan Çorum'a giden Mehmet Yasin U idaresindeki hafif ticari araç direksiyon hakimiyetinin kaybedilmesi sonucu yola çıkarak refüjde bulunan demir bariyerin başlangıcına çarpıp takla atarak ters döndü. Kazada aracın motoru yerinden çıkıp parçaları etrafa dağılırken sürücü Mehmet Yasin U ile aynı araçta bulunan Kader P yaralandı. Yaralılar ambulanslarla Samsun on dokuz Mayıs Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Kader P'nin ağır yaralandığı ve hayati tehlikesinin devam ettiği öğrenildi. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.